Nefesini tut. Bas çarpıyor zaten. Kapkara kuyu, burası cehennemin antresi.
İstanbul'un altında bir kat daha kazdım. Betona değil, ruhlarına gömdüm pikaksi. Sokak çocuğu değil, sokak benim çocuğum. Her köşe başı bir mezar, her mezarda bir punchline. Flow'um switchblade, açılır kapanır sürkür bir de yutkun sana boğazında düğümlenir ipler. Sistem bana dur dedi, ben ananı dedim. Kafamda breakbeat, kalbimde kırık enstrüman. Anamın duası yetmez, benim şeytanım da dua eder. Ama Tanrı bile mute atar sesime. Küfürlerim doğal sele, yıkıyorum barajı. Selin altında kalırsan sarılırsın boş bulunduğun anlamaya. Yeraltı çiğniyor. Toprağın altında bas, her vuruşta bir kemik kırılır, sesim çatlak cam. Çiğniyorum. Üstünde sarayların altında ben ve benimle birlikte tüm yalanların. Yer altı çiğniyorum. Toprağın altında bas, her vuruşta bir kemik kırılır, sesim çatlak cam. Çiğniyorum. Üstünde sarayların altında ben ve benimle birlikte tüm yalanların. Yeah. Karanlıkta freestyle, ışık yok ki gölge düşsün. Kendi gölgemi bile sikerim yoluma çıkarsa. Social climber'lar hepsi karton köpek, ısırırlar ama dişleri plastik, bende gerçek çelik. Beat'in üstünde parkur, her kuplede yeni duvar ama duvarları yıkarım, tuğlaları yutarım. Kustum da şehir çıkar, haritalar yalan, G P S'im manyak rotamı deliye götürür. Anlıyor musun? Anlaman gerekmez zaten. Sadece hisset, basın içinde boğul. Kurtuluş yok, sefalet var, onda da indirim al. Üçe bir de biraz daha nefret kazan beleş. Yer altı çiğniyor, toprağın altında bas. Her vuruşta bir kemik kırılır, sesim çatlak cam. Çiğniyorum, üstünde sararların altında ben ve benimle birlikte tüm yalanların. Yer çiğniyorum, toprağın altında bas. Her vuruşta bir kemik kırılır, sesim çatlak cam. Çiğniyorum, üstünde sararların altında ben ve benimle birlikte tüm yalanların. Yarın çalındı, dün satıldı, bugünü yağmalıyoruz. Saatler geri gitmiyor, biz ileri sarıyoruz. Kafamda sekiz bar loop ama hiç tekrar yok. Her seferinde daha hızlı, dilimde yeni kaza. Polis sirene arka fon, ritim gibi korku bas gitar, nefret davul zaten. Küfürlerim kurşun, hedefi gözetliyor ama sıkmıyorum. Kelimelerim zaten deliyor. Paranoyak değilim, gerçekler peşimde. Koşmazsam yakalar, koşarsam önüme geçer. Çıkış yok, tek yön tünel ama tünelin sonunda ışık değil, benim nefretim var. Beton çiğniyorum, dişlerim kırılsa da kırık dişlerimle gülüyorum. Gülüşümde şehir yıkılır. Saat üç o streak, şeytan uyuyor, ben uyanıyorum, o da benden korkuyor. Son on var, son nefes, son darbe, mikrofonu kırıyorum, parçaları yutuyorum. İçimdeki boşluk artık bir kara delik, çekiyor her şeyi, seni de beni de, zamanı da bitmiyor. Çünkü başlamadı bile sonsuzluk, kırık plak, dikenli tel, kapanışı yok, sadece kesiliyor.
Ses ama sessizlik bile bağırır artık, benim adımı söyler. Yere yere yere. Yeraltı junior'um. Yeraltı junior'um. Yeraltı junior'um. Yeraltı junior'um.